Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ülkemizin coğrafi özellikleri. Bir bölgenin yer şekillerini yani dağlarını, ovalarını, platolarını, vadilerini, akarsularını ve göllerini göstermekte kullanılan haritalarda fiziki harita denir. Fiziki haritalarda yer şekillerini daha belirgin gösterebilmek ve yer şekillerinin daha iyi anlaşılmasını sağlamak için yükselti basamaklarına göre renk verilir. Haritanın lejantında yani harita anahtarında bakarak renklerin hangi yükselti değerini ifade ettiğini anlarız. Genellikle renklerde şöyle bir sıra takip edilir. Yeşil renkler yükseltinin 0 ila 500 metre arasında olduğunu, sarı ve turuncu renk yükseltinin 500 ila 1500 metre arasında olduğunu, kahverengi renkleri ise yükseltinin 1500 ve daha üstü bir sınırda olduğunu gösterir. Mavi renkler deniz ve göllerin derinliğini göstermektedir. Mavi rengin tonu koyulaştıkça denizlerde ve göllerde derinliğin arttığı anlaşılır. Beyaz renkler ise buzulların ve dağların zirvesindeki kalıcı kar sınırlarını bizlere göstermektedir. Evet arkadaşlar, aşağıda bir coğrafi fiziki haritası görüyorsunuz Türkiye'nin. Türkiye ortalama yükseltisi 1132 metre olan bir ülkedir. Bu durum dağların yükseltisinin fazla olmasının bir sonucudur. Ülkemizde genellikle doğu-batı yönünde iki sıra halinde uzanan sıra dağlar yer almaktadır. Bu dağların Karadeniz kıyısı boyunca uzananlarına Kuzey Anadolu Dağları denir. Güneyindeki sıra dağlar ise Akdeniz kıyılarından Van Gölü'nün güneyine kadar devam eder. Bu dağlara Toros Dağı adı verilmiştir. Yükselti ve engebenin fazla olduğu ve az olduğu bölgelerdeki karşılaştırmayı şimdi yapacağız. Sıcaklık ortalaması düşüktür, ulaşım azdır, tarım alanları dardır, sanayi ve ticaret gelişmemiştir, diğer bölgelere göç fazladır, nüfusu seyrektir. Bu sıraladıklarım yükselti ve engebenin fazla olduğu yerler ve bölgeler için geçerli sıralamadır. Yükselti ve engebenin az olduğu yerler ise şu şekildedir. Sıcaklık ortalaması yüksektir, ulaşım kolay ve çoktur, tarım alanları geniştir, sanayi ve ticaret gelişmiştir, diğer bölgelere göç azdır, nüfuslar artmaktadır. Şimdi teker teker ovalar, platolar, dağların uzanışları ile ilgili coğrafi haritalarımızı inceleyelim. Evet, şu an ovaların bulunduğu coğrafi haritayı görmekteyiz. Güney Marmara Ovaları Bursa, Balıkesir, Susurluk, Karacabey, Yenişehir, Mustafa Kemal Paşa ovaları olmak üzere. Mor olan bölgeler ovadır bu arada. Orta Karadeniz ovaları Taşköprü, Ladik, Amasya, Merzifon, Turhal, Erbaa, Taşova, Niksar, Kargı. Doğu Anadolu Kuzey Ovaları 1. Erzincan, 2. Tercan, 3. Aşkale, 4. Erzurum, 5. Horasan. Doğu Anadolu Güney Ovaları 6. Elazığ, 7. Bingöl, 8. Muş, 9. Malazgirt, 10. Eleşkirt olmak üzere sıralanmaktadır.
Evet, şimdi Türkiye'nin platolarını görmekteyiz. Kırmızı olan bölgelerin hepsi platoyu temsil etmektedir. Marmara Platosu, Yazılıkaya Platosu Eskişehir ve Afyon'un arasında kalmaktadır. Ankara'nın ve Afyon'un orada kalan Cihanbeyli Platosu, Haymana Platosu, Bozok Platosu, Sivas'ta bulunan Uzunyayla Platosu, daha sonra Taşeli Platosu, Teke Platosu, Gaziantep Platosu, Artvin'de bulunan plato, Samsun'da bulunan Perşembe Platosu gibi sıralanan platolarımız vardır Türkiye'mizde. Şimdi ise iklim, daha doğrusu şöyle söylemek lazım. İklimlerin bulunduğu coğrafi bölgelerin sıralaması. Mavi ile gösteren yer Karadeniz iklimi, aşağıdaki anahtar kutucuğunda da görmektesiniz. Sarı olan, yani ülkemizin baskın olarak iklimini yaşadığı karasal iklim. Turuncu ise Akdeniz sıcak iklim olarak gösterilmektedir. Bakın, Akdeniz iklimi kıyı şeridi, Karadeniz iklimi yine kıyı şeridi, karasal iklim tamamen kıyı şeridi olmayan iç bölgeleri temsil etmekte. Ülkemizde iklim, Karadeniz kıyıları boyunca görülen Karadeniz ikliminin en belirgin özelliği her mevsim yağışlı olmasıdır. En fazla yağışı sonbahar mevsiminde alır. Yağışlara bağlı olarak bir iklimin bitki örtüsü ormandır. Az sonra göstereceğim diğer slaytlarda zaten bunların grafiklerini göstereceğim size. Akdeniz iklimi, Akdeniz, Ege kıyıları ve Marmara Denizi'nin güney kıyılarında görülür. Bu iklimin en belirgin özelliği yazların sıcak ve kurak, kışların ılık ve yağışlı geçmesidir. Akdeniz ikliminde en fazla yağış kış mevsiminde görülür ve yağışlar yağmur şeklindedir. Kar yağışı nadiren görülür. İklimin bitki örtüsü her mevsim yeşil kalan makidir. Makiler küçük bodur bitki türlerine verilen ad bu arada. Ülkemizde en yaygın görülen iklim olan karasal iklim denizlerden uzak iç bölgelerimizde etkilidir. Karasal iklimin en belirgin özelliği yazların sıcak ve kurak, kışların soğuk ve kar yağışı geçmesidir. Karın yerde kalma süresi yaklaşık 3 aydır. En fazla yağışı ilkbaharda alır ve bitki örtüsü bozkırlardır. Yani step bozkır. Küçük otluk, otçuklar diyebiliriz. Bunun keşke görselini koymak aklıma gelseydi, özür diliyorum. Evet, karasal iklimin grafiği şu an önümüzde. Yağış ve sıcaklık. Sıcaklık kırmızı çizgiyi temsil ediyor. Yağış ise maviyi, kutucukları temsil etmekte. Karasal iklimde sıcaklık ortalamanın üstünde ama yağış ortalamanın çok çok altında seyrediyor yıl boyunca. Akdeniz'de ise Sıcaklık ortalamanın üstünde. Lakin Aralık ve Kasım aylarında yağış artarken Ocak ve Şubat'ta da tabii devam ediyor yağış artımı ama Temmuz, Ağustos yani ilkbahar ve yaz aylarında yağış neredeyse sıfır seviyesine inmeye seviyesine gelebiliyor. Karadeniz'de ise yıl boyu her ay 12 ay boyunca hep yağışlı. Sonbaharda yağışlar hayli artıyor. Lakin sıcaklık ya ortalama ya da ortalamanın bir tık altında seyrediyor. Evet arkadaşlar, bugünkü sunumumuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir sunu olmuştur. Hepinize başarılar dilerim.